Sen medeniyetten nasibini almamış bir canavarsın.
Bunu senden başka kimse yapamaz. Sevmediğin biriyle evlenmenin ne demek olduğunu anlat Zerrin'e.
Uzak Şehir dizisi heyecan dolu on sekizinci bölümüyle ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Geçtiğimiz bölümde yaşanan olaylar sonrası tüm dengeler değişti. Karakterlerimiz büyük bir dönüm noktasına geldi. Peki Alya ve Cihan arasındaki savaşta kazanan kim olacak? Mine'nin büyük sırrı ortaya çıkacak mı? Ve en önemlisi Kaya ve Zerrin'in planları nasıl sonuçlanacak? Gelin on sekizinci bölümde yaşanacak bomba gelişmeleri birlikte inceleyelim. on yedinci bölümde Alya boşanma konusunda ne kadar kararlı olduğunu göstermişti. Ancak Cihan ona hiç beklenmedik bir teklifle geldi. Cihan'ın bu hamlesi Alya'nın kafasını karıştırırken aynı zamanda onun için büyük bir sınav olacak. Peki Alya Cihan'ın oyununa gelecek mi? Yoksa kendi oyununda ilerlemeye devam edecek? Bu arada Mine içinde bulunduğu karmaşık durumdan çıkmak için yeni bir plan yapıyor. Ancak bu plan onu daha da büyük bir tehlikenin içine sürükleyecek. Mine, Alya ve Cihan'ın ayrılığını hızlandırmak için elinden geleni yaparken hiç beklemediği bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalacak. Kaya ve Zerrin cephesinde de işler iyice kızışıyor. Kaya elindeki tüm kozları oynarken Zerrin'in ani bir hamlesi her şeyi alt üst edecek. Mahkeme salonunda yaşanacak büyük yüzleşme sadece Alya ve Cihan'ı değil tüm aileyi etkileyecek. Cihan, Alya'yı boşanmaktan vazgeçirmek için çok büyük bir hamlede bulunuyor. Ama bu hamle Alya'nın hayatını kökünden değiştirebilir. Mine'nin sakladığı sır ortaya çıkmak üzere. Peki Mine'nin sırrı açığa çıktığında Alya ve Cihan'a nasıl bir etkisi olacak? Finale doğru bomba gelişme ve bölümün en büyük bombası on sekizinci bölüm final sahnesinde izleyicileri adeta şok edecek bir gelişme yaşanacak. Dizinin en büyük sırlarından biri açı-, açığa çıkarken Alya ve Cihan arasında daha önce hiç olmadığı kadar büyük bir yüzleşme gerçekleşecek. Bu bölümde nefesimizi tutarak izleyeceğimiz sahneler bizi bekliyor. Aşk, ihanet, intikam ve büyük sırların ortaya çıkacağı Uzak Şehir on sekizinci bölüm kaçmaz. Size Alya ve Cihan'ın ilişkisi bu bölümde nasıl bir yola girecek, Mine'nin sırrı ortaya çıkacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Daha fazla fragman analizi ve dizi haberleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümü kaçırmayın. Şimdiden iyi seyirler.